Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hem de ilk defa Barış Bra'yla hepiniz hoş geldiniz.
Yep.
Hoş geldin Barış Bra.
Hoş bulduk Ümidi'cim. Bak bu sefer söylüyorum, bu oyunda en iyi benim. Şimdi direkt iddiamı ortaya koyayım. Herkes kendine dikkat etsin. Seni taşıyacağım. Sana o skinleri aldırmayacağım. Çünkü bir oyunda skin alınacaksa sadece ben alırım o skin'i.
Vallahi arkadaşlar, e, Barış Bra bu arada ilk defa geliyor kanalımıza, beraber video çekiyoruz. E, turnuvada
O yüzden yedi milyon sekiz yüz iki yüz altmış beş bin like istiyoruz arkadaşlar. Hemen abone olup alt taraftan like bildirimler açık. Evet.
o yüzden herkes e, hem Barış Bra'yı takip etsin hem de videonun altında yorumlara hoş geldin Barış Bra yazsınlar. Bugün Barış Bra ile arkadaşlar e, Brawl Stars oynayacağız. Hem de şöyle bir şey yapacağız. Beraber çift hesaplaşmalara gireceğiz. Win alamazsak dükkandan skin alma cezalı yapacağız. O bana e, bir rakam söyleyecek ve o rakamdaki skin'i satın alacağım. Yani Barış, duydum ki dünyada ilk onun içindeymişsin e-sporcularda.
Tabii tabii ya, geçen şöyle bir teklif geldi bana. Dediler ki sana özel bir e-spor karşılaşması yapalım. Her sen tek her hepsi dediler. Bu arada kupanın benden yüksek olması birazcık benim omuzlarımı düşürdü yani, haberin olsun. Yine de yine de başaracağımızı düşünüyorum.
Bu
İnanıyorum sana.
Aynen doğru, senin profilini bir inceleyeyim. Hiç bakmadım.
Bütün her şey max ama kupa dokuz bin beş yüz.
dokuz dokuz bin altı yüz kupada.
<laughs>
O karakterlerimiz de yardırıyor. İyi. Arkadaşlar bu Barış'ın yirmi sekizinci hesabı. Birinci hesabında yirmi beş bin kupada. <laughs> yirmi sekiz farklı hesabı oldu.
Arkadaşlar Türkiye sıralamasından direkt bakabilirler. Dünya sıralamasından ikinci benim hesabım.
<laughs> Tamamdır, hadi en iyisi başlayalım.
Let's go!
Aynen arkadaşlar, dediğim gibi daha fazlası için beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Fikirlerinizi falan da yorumlara yazın hepiniz. Ve giriyoruz bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Verdim hazırı.
Vallahi ben de verdim, çok heyecanlıyım.
Oy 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 oy, hadi alalım. Bu arada haritamız, he, burada oynuyoruz.
Abi hesaplaşma iki kişilik duo. M R P'yi aldım ama ben sana güveniyorum.
<laughs> Ben de sana güveniyorum valla.
O takıma gel. Yapma, bana güvenme. Aa, A F K buldum, A F K.
Tamam, bunun çok az canı kaldı.
Onun gidiş yollarına geleceğim, onun gidiş yollarına geleceğim.
Sıkıştıralım onu oradan. Aynen aynen, onu sıkıştıralım oradan.
Lan hadi lan. Ha, işte bu kadar.
Helal.
Allah Allah ya.
Aha, takım arkadaşı geldi.
Aa, altmış beş canım kaldı.
Kaç sen kaç.
Help me please. Evet, güzel oldu, güzel.
Tamam, onu alacağım ben, onu alacağım.
Patates et onu.
Hop.
Bitir onu. Bilmez o. Yapma. Yapma.
Şöyle bir daha.
Geri dön, geri dön, yapma.
Şöyle bir daha.
Atarlanma onunla. O bizi, o bizi bitirecek. Bak, arkadaşı da geldi.
Arkadaşı da geldi. Vay arkadaş.
Bak Allah'ın belaları sizi.
Barış beni yiyecek. Aa! Kaç Barış, kaç Barış, kaç.
Sen, sen bana güven, ben, ben seni yarı yolda bırakmam.
Öldüm ben bu arada ona göre.
Tamam, sakin ol. Ben, ben seni, ben seni geri doğurtturacağım. Ay neler diyorum.
Şu arkadaşı gelmeden nasıl şey yaptık ya?
Bak. Vallahi, vallahi adam başı. Allah Allah.
Orası çok karışık, dikkat et.
Orası çok karışık, çık oradan, hiç girme.
Allah.
La bir, bir, bir açaydık artık şey benim ultiyi. Şöyle ağızlarına vuracaktım ha.
Aynen.
Şuradan çalışın.
Bak.
Ümidi ölme artık, satma. Geliyorum. Geldim. Senin yıldız gücünü de aldım.
Sen dikkat et, sen dikkat et.
Allah Allah kahretsin lan lan öldük.
Of.
Hiç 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 istediğim gibi olmadı. Hiç istediğim gibi olmadı.
E-sporcu Barış Bram'la. Bu arada arkadaşlar Almanya'da şöyle bir şey var. Böyle arkadaşlar kendi aralarında Bra'yı çok kullanırlar. O yüzden çok özlemişim Bra demeyi. <laughs>
Yeah. Evet çok kullan. Ben de bir Almancı, çakma Almancı olduğum için.
Şimdi o zaman Barış ilk skin'i sana sormadan alıyorum.
Al.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, zaten geçen bölümde söylemiştim. Efsane bir skin geldi. Daryl'ın futbolcu skin'i. Sizlerle birlikte onu satın alıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi maskot Daryl. Barış bak tipime bak.
Oha abi çok iyiymiş. Ben de alacağım. Nerede lan o?
Nasıl ama?
Nereden buldun onu?
Hepimizin marketleri farklı ya.
Lan çok güzel. Ben de istiyorum ondan.
<laughs> Maskot Daryl tipe bak.
Parası neyse vereceğim, ben de alacağım.
Bu arada arkadaşlar ilk cezamı aldım.
Ben de alacağım.
Şimdi ikinci maça gireceğiz. Arkadaşlar ikinci maçımıza Crow ve Dinamik'le giriyoruz. Haydi bakalım Barış'cığım.
Ben hazırım. Ben hazırım.
Artık bir win al da bir para harcamayalım.
Ümidi artık satma sen de şu oyunu ya.
<laughs> Allah'ım ya, hadi bakalım. Showtime. Burada kutu da yok ya. Kutu da toplayamıyoruz.
Evet evet kutu yok.
Reis al sen şunları. O ölür.
Bak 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 nasıl nasıl saldırıyorlar bana bak.
Çok iyi.
Allah kahretmesin. Allah Allah seni kah- abi iki kişi benim beni araya bir aldılar.
Yediler mi seni?
Hiç yaşamak istemediğim şeyler yaşıyorum hiç.
Tamam tamam ben ben tüyüyorum. Sen o zamana gelirsin.
Adamlar adamlar hiç ırzı kırık gibi bana saldırıyor hep. Geldim geldim devam et, rahat oyna.
Şuraya bir pusalım hadi bakalım.
Geldim, rahat oyna.
Aynen sakiniz. Ben seni uzaktan destekleyeceğim. Dikkat et.
Abi şurada bir şurada bir
Şuraları bir karıştıralım şöyle.
biraz yakın oynayalım.
Geldim.
Dur seni kaybettim yine.
Aynen. Aynen senin karakter yakın dövüşmemiz lazım.
Seni kaybettim sandım.
Bak şurada bir Brock var.
Bak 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 bak. Onlar onlara arkasına arkasına girdim arkasına.
Şuraya bir dalarız şöyle. Çok güzel. Şu yanlış yalnız kaldı.
Allah Allah lan meteor çarptı kafama.
Şuna saldıralım.
Meteor geldi kafama.
Tamam bir takım daha öldü. Birebir kaldık. Hadi bra.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Çok basma bra. Çok basma bra.
Allah adam adam çok vuruyor. Altı tane enerji toplamış. Vicdansız gibi vurdu bana, vicdansız.
Çok basma dedim sana. Bu da beni buradan zorlayacak.
Abi nasıl nasıl bir
Şöyle bir bombardıman yaptım.
Allah süper bir bomba. Lan ne olur doğayım.
Oh!
Yine Allah kahretsin, yine ikinci olduk. Rezalet.
Yetişmedi ya. Yetişmedi ya.
Vay be, ikinci olduk ama işte bize birincilik lazım bra.
Bir de birincilik hiç istediğimiz gibi olmuyor. Ümidi üç üç diyorum.
O zaman
üç.
dükkana giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane alabileceğimiz elbisemiz var. Söyle bakalım bra.
üç.
üç numarada arkadaşlar Tavşan Penny kostümü var.
Çok mu pahalı?
Ve Tavşan Penny'yi satın al diyoruz.
Çok mu pahalı? Yapıştı. Tavşan peniyi severim.
Tavşan Penny hoş geldin. Arkadaşlar üçüncü maçımıza Barış Bra'yla Max ve Sandy olarak giriyoruz.
Artık bu maçı da alamazsak gerçekten e, şunu itiraf etmek istiyorum. Göğüslerimi açarım. Hazır.
Bra.
Bak bana güveniyor musun?
Artık bir win alalım.
Bana güvendiğini söyle sadece.
Sonuna kadar güveniyorum sana.
Let's go.
Aha şuradan. Bak bunlar yakın dövüşür. Bunları yiyebiliriz.
Bunları yedim. Vur bir tane bitti.
Tamam.
Bitti.
Biri G G.
Verme ona. Allah ben yine arada kaldım.
Üstten geliyorlar.
Çok kötü çok kötü sıkıştırdılar beni.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Sakin, sen geri gelirsin.
Abi niye bana, bana böyle yapıyorlar? Gerçekten hep kendimi ediyorum şu oyunda. Bir enerji alıp çıkacaktım.
üç. <laughs> Orada çok gaza geldin.
Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Sakin.
Aynen aynen aynen.
Bitiriyoruz.
Yine şu soldakilere bir dalalım.
Lan siz ne oldunuz?
Öldü o.
Aa!
O kaç ondan, kaç ondan, kaç ondan.
Aa!
Uz- ondan uzak dövüş, uzak dövüş onunla aynen.
Abi ben ben ultiye bastım.
Onu orada yiyecekler.
Yaklaşıyorum.
Tamam sen çok basma bence.
Allah. Sen öldün mü?
E beni yedi.
Aa! Bak nasıl geliyorlar bak.
Aşağı doğru yapıştır, aşağı doğru sıkıştıracaklar seni.
Seni bekliyorum.
Selamun aleyküm. Bir görünmez olalım.
Hadi o zaman. Herkes kendine dikkat etsin bu saatten sonra.
Görünmeziz gel.
Abi canım canım yok ama
Bracım görünmezlik, görünmezlik aldım. Kaçtın gittin.
dur bilerek yaptım oradan. Abi sen ne oldu? Sizin artistliğiniz kime ya?
Hani onu bir sıkıştıracağım buradan.
Sıkıştır ya. Bitir ya şunu.
Sen de oradan sıkıştır.
Bunlar bunlar nerenin artisti ya?
Aa internet kastı, aldım onu.
Let's go. Bitti. Bitti. Bunlar hiçbir şey yapamaz.
Güzel.
Bunlar bizim canımızı yakamaz.
Şu da öldü, şu da öldü.
Le topla enerjileri.
Al onları da.
E hadi bakalım şimdi canımızı sıkalım.
Tamam sakin. Sakin sakin sakin.
Bak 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 bite bak. Lan Allah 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 kahretsin.
Yakın temasta yerler bizi. Kaç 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 kaç.
Kahretsin. Beş enerjim boşa gidiyordu az kalsın.
Hilelik yap, hile şey yaptı biliyor musun? Uyanıklık yaptı çirkef. Şuna bir dalarım ben.
Abi yapma yapma gittim ben.
Öldürdüm.
Çok kötü durumdayım.
Tamam bunlar da bir kişi kaldı.
Ben gittim. Ben gittim.
Ben dayanıyorum. Şu ölürse birebir kaldık.
Dayan. Bitti. Bir bir kaldın. Allah onların enerjileri ne öyle.
Ben görünmez aldım.
Onların enerjileri ne öyle. Gel gel artık. Doğ artık be.
Vallahi doğamadın la. Heh.
Geldim.
Çok basma, çok basma, beni bekle.
Şey can yenilemem var diye bana vuramıyorlar diye bastım da.
Benim altı enerjim var.
Şunu bir alırsam.
Aldık, bitti bitti.
Hadi aldık onu, vur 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 vur.
Aa, kaçamıyorum.
Hadi Barış. Yersin onu, yersin.
Kaçtım.
Ama sekiz tane varmış lan onun da. Hadi Barış.
Yes, yes, get in there.
Adamsın sen adam.
Get in there bro. İşte bu kadar.
Adam bra.
Vallahi çok korktum, bu sefer de kaybedeceğiz.
Bra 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 bra.
Göğüslerimi açacağım diye çok korktum.
<laughs> Bra show. İşte bu be. Gençler winimizi alıyoruz Barış Bra'yla.
Easy, çok easy.
Böylelikle para harcamamıza gerek kalmadı. Aydın bir maçta.
Let's go.
Ve gençler yeni turumuza giriyoruz. Haydi bakalım.
Herkes kendine dikkat etsin bundan sonra.
Bu sefer B ve Sandy'yiz. Reis dağıtalım.
Vallahi ne olacak bilmiyorum.
Bra show bekliyorum.
Keskin nişancıyım ben biraz.
Onu alırız.
Vurdum. Bir tane daha vurdum, indi o.
Helal. Dikkat et, çallarda biri var.
Aldım kaçıyorum. Aldım kaçıyorum.
Şu arkadaşı arkadaşını da öldürelim.
Yedi.
Bir daha vur. Tamam güzel.
Tertemiz. Benim ultim ne işe yarıyordu?
Emşe yavaşlatıyorsun rakibi.
Unuttum.
Ultiyi vurdun mu direkt olduğu yerde kalır. Heh. Helal.
Okey, tertemiz o zaman.
Çok güzel, bir kişi kaldı.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Bak bakayım, bak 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 bak, bak.
Görünmezliği aldım.
Artiste Allah. Bunu çok basit oldu.
Reis çok basitlerdi.
Çok basit oldu. Bize yakışmadı bu kadar basit olmaz.
<laughs> Kendimizden geçtik. İşte Bra Show. Güzel arkadaşlar, şu an şimdiye kadar sadece iki tane skin almak zorunda kaldık. Haydi o zaman bence bu takımla bir daha dalalım. Böyle çok iyiydik.
Tertemizdi, bir daha girilir.
Aynen. Müthiş temizledik be, efsaneydi.
Abi çok tehlikeli bir ikili. Yavaşlattığım anda kimsenin kaçabileceğini san- Baba tipe bak, bak bak bize sıkıyor bak.
Aynen, senin o yavaşlatma mükemmel.
Artist misin sen ya?
Aynen, onu sıkıştıralım.
Ha?
Hop.
Of ne güzel yedi headshot'ı.
Şöyle bir öldü.
Ne yapıyorsun Barley? Barley peşindeyim.
Şurayı bir alırım.
Barley'i de aldım.
Tamam.
Hocam hocam tik beni tek beni darlıyor hocam.
Ben de Max'i aldım.
Ölmedim de ölmedim de. Ben bana yardım et.
Ölmedim ölmedim.
Tik çok darladı beni. Can bırakmadı bana.
Tamam.
Irzı kırık ya içeriye girmiş. Allah!
Dikkat et sen o taraftan, senin can az.
Şu bir tutturamadım ki.
Dinlen bir bence, dinlen. Oo helal.
Bir tutturabilseydim.
Şöyle bir dalarım ben buna.
Barley'i alırsan, alırsan bitti bu.
Aldık.
Lan meteor düşüyor kafama.
Çık çık çık.
Abi bütün her şey, bütün aksilikler beni buluyor.
<laughs> Ben görünmezlik alıyorum, girelim içeri gel.
Basalım şu içeriği halledelim.
Görünmezlik aldım.
Bunlar ne yapıyor burada?
Hani kimse yok la.
Aa Max'e bak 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 Artist Max.
İçeride kimse yokmuş bracım.
Yedim Max'i.
Helal.
Max'i yedim. Oo tek attım buna.
Helal.
Tek at.
<laughs> Sen doğuştan sniper işte P U B G'nin
Abi, abi işte A W P'yi verirsen adamın eline. Ne yapıyorsun Tik?
bu yalnız kalmış.
Öleceksin, öleceksin. Slow'u yiyip öleceksin ya.
İşte bu kadar be.
Tertemiz.
Yani o var ya, başta bir ısınma yerlerinde iki skin kaybettik ama müthişiz.
Vallahi çok iyi toparladık. Daha fazlasına da gerek yok bence.
<laughs> Bence son maç.
Son maç bu, bu karakterler mi?
üçte üç yapıp bırakıyoruz.
Bunlarla mı oynuyoruz yine?
Aynen aynen.
Let's go.
üçte üç yapıp bırakıyoruz hadi.
<coughs> Bu arada üçte üç yaptık. dörtte dört olacak bunu da yapar.
Vol o o o bra.
Ben soldakileri alalım diyorum. Gözüme kestirdim soldakileri, çok bana ezik geldiler.
Tamam hadi o zaman dalıyoruz.
Ne haber? Ha?
Şuna yakından dövüşmeyelim. Anam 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 anam.
Vur bir tane daha ona. Vur bir tane daha, bitti.
Oh.
Hop, sen onu mu kurtaracaksın ha?
Çok iyi.
Çakal.
Ona yakını var ya, risk aldık, yakına girdik, az daha hoplatıyordu bizi.
Sakin ol. Şuraya bir tane denedim.
Şunu yeriz.
Dur gitme.
Bir vuruşluk canı kaldı.
Yapma.
Aldım onu. Görünmez yaptım seni. Sık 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 sık.
Yap, güzel yaptın. Aşağı slow at dediğini atarım. Buna bir slow'u yapıştırdım.
Ona, ona dikkat et ama.
Yapıştırdım slow'u.
Tamam çok iyi. Sık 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 sık.
Allah beni çekti içine. Al slow'u. Kaç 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 geldi.
Aynen.
Kaç.
Aa!
Aga be. Çok kötü oldu lan. Çok da iyi gidiyor.
Biz çok çok havaya girdik.
Birazcık birazcık havalanmış olabiliriz. Birazcık havalanmış.
Böyle ağız burun hiç düşünmeden daldık.
Çok çok havalandık.
O zaman son cezamızı da çekelim.
Bir diyorum abi.
Senden güzel...
Bir numaraya bir yakışır.
Oo, en çok istediğimdi Sally Leon. Hani böyle sarı kıyafeti var ya.
Evet. Abi süper o ya. Ben de alacağım onu.
Arkadaşlar ördekli sarı kıyafetini de alıyoruz. Sally Leon da hayırlı olsun. Maskotları aldık. Tavşan Penny'yi aldık. Bir de arkadaşlar Leon'a kıyafet almış olduk. Yani üç defa kaybetmişiz. dört defa kazandık mı?
Yok herhalde üçe üç oldu şu anda ya.
üç kazan tam güzel oldu ya.
<laughs> Yani noob da değiliz, çok iyi de değiliz yani.
Arkadaşlar şu şekilde.
Bunu
Yo, sonuncu da alırdık istesek. Biz biraz aşırı daldık.
desek alırdık. Aşka geldik, aşka.
Bir de ilk, ilk iki turda zaten birbirimize alışma ısınma turları diyelim. Yani sağlamdık arkadaşlar.
Normal hocam, normal. Çok normal. Map'e alışma. Alışma. Bence gayet iyiydik. Daha iyisi varsa çıksın kendisi oynatsın.
Bence müthiştik. <laughs> Gençler dediğim gibi Barış Bra'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlara hepiniz hoş geldin Barış Bra yazın bakalım. Yine beraber güzel videolar gelecek. Ee, fikirlerinizi de yazın. Ne tarz videolar çekelim Brawl Stars'ta. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Görüşmek üzere.